İşte Amerika'yı görüyorsunuz, Rusya'yı görüyorsunuz, Suriye'yi görüyorsunuz. Bütün bunların hepsini dikkate aldığınız vakit Türkiye'de partinin üstünde yaklaşmak lazım. Evet, Türkiye karma karışık oldu. yüz üç tane partinin içerisinde siz de varsınız.
Evet.
dokuz katlı bir binada oturuyorsunuz. Ne yapacağım ben o binayı? Eğer Türkiye'de kargaşa, çatışma, içgör var, beka sorunu ortaya çıkmış ise bina olsa ne olur, olmasa ne olur?
Ondan sonrası çaresizlik oluyor diyorsunuz.
Orta Doğu sakinleşinceye kadar.
En önemlisi kadar.
Bölücü terör ve FETÖ ter, terörizmin kökü kazınıncaya kadar kimse yerinden oynamasın. Ve kimse yeni yeni akıl verici konuma gelip Türkiye'yi sıkıntıya koymasın. Ve öbür türlü bizim başımızdan da iki bin on beşten sonra neler geldiğini de biliyoruz. Şimdi de daha iyi anlaşılıyor.
Evet.
İnandıklarımızı söylüyoruz.
Evet.
Hiçbir talep beklemiyoruz. Karşılık istemiyoruz. Önce Türkiye'nin beka meselesinin çözümünü istiyoruz.